Minişler, yeni doğan bebek. Bölüm 1. Kardeşim, ben çok sıkılıyorum. Ayrıca tüm ödevlerim de bitti. Gittikçe sıkılmaya başladım. Ben hiç sıkılmıyorum çünkü benim enerjim çok fazla. Nedense çünkü çocukların enerjileri, yani 5 yaşındaki, 3 yaşındaki çocuklar falan filan, onların enerjileri çok yüksektir. Haha. Uzun zamandır bunu videomda kullanmıyordum arkadaşlar. Çok özür dilerim. Bunu unutmuşum videomda. Yani bu minişi unutmuşum arkadaşlar. Onun için özür dilerim. <sighs> Çok tatlısın. Canım oyuncağım benim. Yey. Bunu da uzun zamandır kullanamıyordum çünkü kaybolmuştu. Yani çok kısa kullandım. Yani kaybolduğum için sonunda. Süpürgenin içinde miymişmiş? Oradan mı çıkmıştı hatırlamıyorum. Neyse. Ve arkadaşlar, bu arada videolarımı çok kişi izlesin. Ona göre. Yani kanalım abonesi 1000 abone olsun, reklam koyayım, para kazanayım. Neyse ya, buraya kapatalım. Ben çok konuştum, hadi. Minişler konuşsun. Ben çok konuştum. Ay, mavi pamuk şekeri neredesin? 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 Hadi. Ses ver. Neredesin? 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 Şşt. Topları yerine koyun. Üf. Aha, buradaymışsın. Sobe. Ebe. Zaten aslında şu iki tane düştü. En sevmediğim renk. Keşke biz de erkek olsaydı o toplardı. Kızlar çünkü pembeyi sever. Ve biliyorsunuz ki Barbie'nin en sevdiği renk pembe. En çok sevdiği renk pembe arkadaşlar. Çünkü pembeyi ben çok seviyorum. Güzel bir renk. Baksanıza. Burası pembe, çok güzel. Burası koyu pembe. Burada pembe bir top olması lazım. Baksanıza, pembe bir dondurma. Sadece üstünde bir krema var.
Yani bu kadar bir tane dondurma var. Hop hop. Ay basıyorum ya. Oo, battım. Ben de battım. Culup bulup culup bulup culup bulup culup. Culup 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 bulup. Ay ay ay. Neredesin? Neredesin? Mavi pamuk şekeri. Ah, buldum. Neredesin? Buldum, buldum. Buldum seni. Buldum seni. Önce şuraya toplayın. Tamam ya. Buldum. Ne güzel bir halı böyle. Halımız ne güzel. Neyse masaya benziyor. Nem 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 nem. Nem. Nem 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 nem. Evet, bir videoyu durdurmadım. Bir video sesini kısmadım. Direkt hiç video açmadım. Evet. Neyse ya. Çok sessiz konuş, çok fazla sessiz konuşursaydım o zaman videom bitirildi. Onun için. Ben de hemen konuştum. Neyse hadi. Arkadaşlar ben de neden her gün video çekebiliyorum biliyor musun? Çünkü ben hiç okula gitmiyorum da. Okula gitmediğim için her gün video çekiyorum. Neyse. Ay ne tatlısın sen böyle, ne tatlısı böyle, ne tatlısın böyle. Şunun tatlılığına bakar mısınız? Çok tatlı. Birazcık bulanık gösteriyor. İşte bakın buzul miniş. Ama bende bir tane daha da buzul miniş hali vardı. Ama pembe buz oldu. Şimdi mavi buzul hali çıktı. Gördüğünüz gibi. Onu da çok az kullandım. Onun için bunu çok fazla kullanacağım onun yerine. Çünkü onun mavi hali. Her neyse.
Çocuklar. Ne oldu? Din dan din. Tam da söyleyeceğim şey geldi. Yeni bir kardeşiniz olacak. What, biz kaç çocuğuz? 4 çocuksunuz, 5 çocuk olacaksın. Yoksa sen mi doğuracaksın? Hayır, ben doğurmayacağım. Ben doğurmayacağım. O kendisi gelecek. Çünkü gerçekten doğurmam da çok zor. Çünkü şimdi ondan daha büyük şey yaşındayım yani. O zaman ben birazcık yaşım farklıydı, şimdi yaşım farklı. Benim çok az maskel miniş var. 2 tane. Yani orijinal miniş. Orijinal yumuşak minişim de var benim arkadaşlar. Ama maalesef biz onu satacağız. Bir tane kafası sallanan böyle bir tane daha da minişimiz vardı. Ama biz onu satacağız. Tekli satmıştık dolapta. Ama ikisini de alıyorlar. Yani ikisini de alıyorlar. Yani neyse ya. Hey git de tatlı bu. Orada top var. Oha, 2 tane top var. Neyse. Dindan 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 dindan. Dindan dan dan dan. Dindan dan dan dan. Dindan dan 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 dan. Çok ses geliyor. Dindan dan dan dan. Çık. Kucuk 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 kucuk. Neyse, siz şimdi ona bakarsınız. Ah, ben çok sıkılıyorum. Öyle tembel olma çocuğum. Bak yine bebek geldi. Üf üf üf. Neyse. Çok tatlıymış. Bakayım bakayım. Evet, çok tatlıymış. Au. İyi misin? Bir dakika, bunun ismi ne? Niye bunun ismini söylemedi? Şimdi ne diyeceğiz ona? Bebek diyelim, yok yok üzülür. Onun ismi Çilekli Puding. He, çilekli pudingmiş. Güzel.
Burada ama minik minik eşyalar var. Bir boran var. Yiyecek. Yiyecek. Ve bir biberon. Nasıl bir biberon ya? Neyse. Garip bir biberon. Ana tokam çıkıyor. İlk defa videomda tokam çıkıyor arkadaşlar. Tokam çıksana. Lütfen tokam çıksana. Denden tokam çıksana. Dondon çıkan top. Dondon tokam. Tabii tikeli yapamadım. Heh. Tokamı şimdi çıkartabilirim. Bu benim saçımda kalmış. Dur. Tamam. Bir borona bak ya, ya Rabbim. Bir de yemeğe bak. İnga, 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 inga. Ağlama, ağlama. Bence o ağlan bir şey. Ağlan bir şey mi? Ağlayan, ağlayan. Ben de ağlayan diye anladım. Neyse. Hadi kardeşimize bakalım. Tamam. Hadi bakalım. Hadi bakalım, düt düt bakalım. Hadi bakalım, düt düt bakalım. Hadi bakalım, düt düt bakalım. Bu da ba, bu da ba, bu da ba, bu da ba. Do do bu bu dum bu dum. Bu du bu dum bu dum. Du bu dum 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 cup du bu dum. Da ba da, dip dim da. Aba da ba dam dam ba dam da bun dun dum bu du bun dun chun chu chu chun. Put put dun dun don di de bon ba da bon da bon da. Susar mısın? Nga, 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 nga. Nga, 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 nga. Sütünü içirdim. Nga, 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 nga.
Aa, emeklemeyi öğrenmiş. Evet, köpek gibi yürüyor. Zaten ben de köpeğim. Yani dört bacak üstünde yürüyor. Aslında bu kedi ya. Dur. Atarsam dört bacak üstünde durar mı? Evet, kediler nedense dört bacak üstünde duruyor. Atsana bir deneyelim. Tamam. Ona göre her şey çok büyük. Onun için buna göre çok büyük. Tutacağım. Hadi. Düz durdu. O zaman kediler düz duruyormuş. Ama ben bir köpeğim, deneyeyim. Ay! Köpekler de düz duruyormuş. Hayır, orası çok küçük. Normalde bir camdan atlasan dört bacak üstünde duramazsın. Aa, doğru. Biz kediler iyiyiz. Şaka şaka. Ben konuşmuyorum. İnga, inga. İnga, inga, inga. Bir yerden bir koku geliyor. Aa, sen mi yaptın? Hemen değiştiriyoruz. Anneme haber vermeliyim. Anne. Anne. Ne oldu? Kardeşim altına yapmış sanırım. Ne? Bu mu? Hayır, bu. Bebek kardeşimiz. Gel şuraya, gel. Gel gel. Ben seni tutayım. Tutamadım. Şimdi tutmaya çalışacağım. O ne ya? Ben tutayım, gel. Hayır, ben tutacağım. Üf. Hayır, ben tutacağım. Hadi ben tutacağım. Hayır, ben tutacağım. Hayır, ben tutacağım. İşte ben tuttum. Kesinlikle oyun hamuruyla yapıştırmadım arkadaşlar. Ne çabuk. Bezini çöpe attım. Kendisi de çöpe gitti. Nerede? Ha, burada ya. Ha, bezini çöpe attım. Yanlışlıkla yine aldım. Bezi de çöpe attım. Ve son bir tane daha da bez kalmış. Onu attım. Yani yeni bez alıp gelir misin kardeşin için? Tamam. Yanlışlıkla altın yaptığı bezi çöpe atarken bir tane daha da yeni bez almış. Onu da çöpe attım. Ve son bir tane kaldı.
Yani bez kutusunda iki tane kalmıştı. Bir tane yine almıştı. Onu da yanlışlıkla çöpe attım ve son bir tane kaldı. Onu tak. Yani onu taktım. Kardeş terası. Kardeş terası ne demek? Ne bileyim işte. İşte ya işte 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 bu işte işte bu işte işte bu. İşte işte bu mu? İşte işte bu mu? Hey, kardeşim hapşurdu ya. İlk defa kardeşim hapşurdu. Dondurma. Hayır, dondurmayı sen yiyemezsin. Anga, anga, anga. O zaman bari büyük dondurmayı siz yiyin, küçük dondurma o yer. Tamam. Küçük dondurma burada. Al, yiyebilirsin bunu. Al. Ama sonra suyunu içiyorsun, tamam mı? Evet dedi. Ben de en iyisi kendi dondurmamı alayım. Oh, suncuk gibi maşallah. Çok büyük. İşte dondurma. Dondurma, dondurma.
Az WhatsApp'a bakabilir miyim?
Niye?
Az WhatsApp'a bakabilir miyim?
WhatsApp'ta bir şey yok oğlum.
Dondurmamı takayım.
Ben WhatsApp girmedim de başka bir şey.
Yok bir şey gelmedi. Cevap gelmedi. Mesaj gelmedi.
İşte çok büyük. Dondurma. Çok büyük. Dondurma. İnge, inge. Ay kardeşim çok soğuk. Sen birazcık sıcağından ye daha iyi. Çünkü sen daha bebeksin. Tamam abla. Sonra kardeşi 2 yaşına girer. Yani bebek kardeşi 1 yaşına girer.
Kardeşim. Kardeşim doğum günün kutlu olsun. Evet kardeşim doğum günün kutlu olsun. Evet doğum günün kutlu olsun. Annemden. Ay sen çok sevimlisin ya. Ama bence bu halini çok özleyeceğiz. Bir fotoğraf çekeyim. Çıkır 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 çık çık çıkır. Aslında arkadaşlar siz çekme seslerini çok yanlış yapıyorsunuz. Söyle. Tık tık. Dur şöyle de. Tık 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 çıkır. İşte. Tık tık çıkır. Bak şöyle. Tık tık çıkır. Tık tık çıkır. Tık tık çıkır. Tık tık çıkır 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 çıkır. Ay çok tatlısın. Çıkır. Artık sen benim kafamdan çıkamazsın, büyüdün. Çıkabilir. Ben seni çok seviyorum. Çok seviyorum. Çok seviyorum. Ve 2 yaşına girer.